Selam, videoma hoş geldin. Bu videoyu bu şekilde açmak istemezdim ama beni çok üzen bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi, ekranda görmüş olduğunuz gibi videolarımı izleyen her 100 kişiden 90'ı kanalıma abone olmamış durumda ve bu durum beni ciddi anlamda çok üzüyor arkadaşlar. Şayet anlatım tarzımı beğenirsiniz, videonun içeriğini beğenirseniz 2 saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi introya iyi seyirler. Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz. Önemli trend noktalarından bahsedeceğiz. Yükselme için nereleri aşması gerekiyor, neler olması gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Nereye düşerse çok büyük sıkıntılara gireriz, bunlardan bahsedeceğiz. Bir takım indikatörlere, göstergelere göz atacağız. VIP üyelik tanıtımından sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle birazcık sohbet tadında geçecek bir video olacak. Ben kendi kendime konuşacağım. Sizler de beni dinleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle olumsuz senaryodan bahsedeceğim öncelikle. Bizim iki adet kilit noktamız var. Bunlardan bir tanesi 41.480. Son 4 saatlik mumdan da buradan destek almış zaten. Birincisi bu. İkincisi ise 40.589 dolar civarı. Bu illa tek bir çizgi, hani direkt tak diye bu fiyatlandırma demek değil. Bu aralık arkadaşlar. 40.200 olur, 40.700 olur. Tamamıyla bir aralık olarak alabilirsiniz bunu. Ben tamamıyla sembolize edilmiş bir şekilde çizmek istedim bunu. Fakat iki adet kilit noktamız var. 41.480'in altına 4 saatlik veya daha uzun mum kapatımı durumunda direkt olarak 40.589 denilecektir arkadaşlar. Ve kilit noktamız, asıl kilit noktamız da burası. Çünkü 40.589'un altına kırması artık 39.600'leri ve maalesef sonrasında ise hani 39.000, 38.000 dolar civarlarını getirecektir arkadaşlar. Şöyle grafiği sıfırlayıp tekrardan grafiğimizi yakınlaşalım. O yüzden 40.589 dolar civarı gerçekten çok önemli bir nokta. Çok kilit nokta arkadaşlar. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Bu tabii ki benim yorumum ama Bence piyasada artık son düşüşlerdeyiz arkadaşlar. Hani 40.589 denenecektir diye düşünüyorum. Denendikten sonra artık ilk hedefi 43.500, daha sonrasında 45.600, daha sonrasında 48 ve artık 50.000 dolar civarları ve daha yukarıdaki civarlar hedefler olacaktır diye düşünüyorum. Hatta ve hatta 100.000 dolar hedefine doğru gideceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Hani o yüzden işlemlerimi ona göre açmayacağım tabii ki. Her zaman yaptığım işlemler basit. Zaten bunu Telegram'da olsun, Discord'da olsun yani bağıra bağıra söylüyorum. Ama böyle bir ihtimal de var ve hani buna göre de yöntemler belirleyeceğim kendime. Bu piyasaya göre stratejiler belirleyeceğim kendime. Sizler de yapın. Mutlaka yapın. Çünkü ben son düşüşün olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi olumlu senaryoya gelecek olursak, yükselen senaryoda arkadaşlar daha önce destek olarak çalışacağını söylediğim ve birkaç kez de çalışmış olan 42.500 dolar civarı, ki önemli bir nokta zaten burası, maalesef şu an bizim karşımıza direnç olarak çıkmakta. Bu da 42.500, 42.800 ve 43.500 dolar civarındaki dirençleri karşımıza getiriyor arkadaşlar. Burada kısa vadede 42.500'e vurkaç yapılabilir fakat açıkçası yakın zamanda teyit edileceğini düşünmüyorum. Yani vurkaç yapmak için, alım yapmak için şu an güzel bir noktada değiliz açıkçası. Ki zaten hep söylüyorum, elinizde mutlaka Bitcoin bulundurun. 0.1 bile olsa veya 0.001 bile olsa mutlaka elinizde Bitcoin bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi alım için 40.589'u bekleyebilirsiniz bu arada veya 40.800'ü falan bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen risk almak istiyorum derseniz de 41.480'e alım koyabilirsiniz. Her neyse, olumlu senaryoya geri dönelim. Burada ilk istediğimiz durum kısa vade için değil, biraz daha uzun vadeli, yani kısa vadeden daha uzun vadeliler için buradaki turuncu çizginin üzerine kendisini atmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında direkt olarak 45.600 dolar civarındaki direnç noktası, aynı zamanda hedef noktası gelecektir. Burada şimdi şöyle bir şey var. Olumlu senaryoda buradaki 3 nokta, buradaki 3 direnç alanı zaten hani aşılması için çok önemli. Çok çaba aşılması çok önemli ama aşılması için çok fazla çaba gerektirmeyecek bir nokta. Daha doğrusu gerektirmeyecek noktalar. Hani o yüzden buraların önemi çok fazla yok. Ki zaten ya 3. dirence gelmesi bile %3.70'lik 71'lik bir kar oranı sağlıyor. Hiçbir şey. Bizim için daha önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi 45.600, bir tanesi de bir üst noktada olan 48.000 dolar civarındaki direnç noktaları arkadaşlar.
Neden diye soracak olursanız, şimdi 45.600'ün üzerinde gün kapatımı durumunda buradaki düşüş tamamıyla bitmiş oluyor arkadaşlar. Şuradaki düşüş tamamıyla bitmiş oluyor. O yüzden 45.600'ün teyit edilmesi ve üzerinde çıkılması gayet güzel bir durum. 48.000 ise 52.000 dolar civarındaki direnç noktasına getireceği için sonrasında direkt olarak belki de ya da yataya bağlı bir şekilde direkt olarak 52.000 dolar civarını getireceği için çok önemli bir nokta arkadaşlar. O yüzden beklediğimiz yükselişin gerçekleşmesi için iki farklı durumumuz var. Bunlardan bir tanesi turuncu çizgi artı 45.600. Bu ayrı bir durum. Ya da direkt olarak 48.000 doların üzerine kendisini atmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında 48.500, 50.000, 52.000, 53.200 dolar civarında sırasıyla hedef noktalarımız gelmekte ki zaten buraya gelene kadar ben muhtemelen ya bir canlı yayın atmış olurum ya da Bitcoin ile ilgili çoktan yeni videolar atmış olurum arkadaşlar. Şimdi bu ayrı bir durum. Burada şöyle bir şey bakacağım bu arada. Şöyle bir şeye bakacağım. İstediğimiz nokta teyit edilmiş mi? Aslında şurada var. Hani şu bir tık daha aşağı çekebiliriz ama Fibonacci ile uyumlu olacak diye bir şey yok tabii ki. Ve sadece bir şey daha bakacağım. Son bir şey daha bakacağım arkadaşlar. Aynen öyle bakın. Burada, özür diliyorum. Burada ne kadar güzel bir trend noktası, düşüş trend noktası çıktı arkadaşlar bizim karşımıza. Hatta şunu şöyle bir tık daha yukarı çekersem çok daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki şöyle göstergeleri kaldıralım. Çok fazla gözümüzü bozmasınlar. Şunu da mavi yapalım ya da koyu mavi yapalım. Buradaki koyu mavi çizgi de arkadaşlar, dediğim gibi bir tık yukarı çıkacağım. Bir düşüş trendini temsil etmekte. 27 Aralık'tan itibaren oluşan ve açıkçası içinde kuvvetli düşüşlerin de bulunduğu düşüş trendini temsil etmekte. Bunun da aşılmasıyla beraber ek olarak bunu da söyleyebilirim ki çok güzel yükselişler gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi göstergelerine göz atacak olursak yakınlarda herhangi bir uyumsuzluk var mı? Bu arada bir şey daha söyleyeceğim hemen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 50 günlük hareketli ortalama ile üstel hareketli ortalama ile 20 günlük hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama birbirine çok yakın arkadaşlar. Genellikle bu tarz durumlarda, ikisinin birbirine yaklaştığı durumlarda çok ani hareketler olur. Alta veya yukarı bilinmez o ama çok ani hareketler beklenir. Zaten bunu VIP üyelerimize söylemiştim Discord'daki. Fakat daha beklediğim ani hareket gelmedi açıkçası. Hani 40.589 koşusu olursa buradaki beklediğim ani hareket açıkçası gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi yakınlarda herhangi bir uyumsuzluk var mı? Onlara bakacağım. Şöyle destek direnci de kapatalım. Bu arada bir dakika. Heh, tamam. Maalesef yakınlarda herhangi bir uyumsuzluk gözükmemekte. Şöyle büyük mumlar gelirse belki o zaman bir uyumsuzluk gelir. Bir şeye bakacağım. Az önce bir şey çıktı karşımıza. Şurada da destek var zaten, onu biliyoruz da. Şunu bir tık daha aşağı almak istedim. Daha doğru olur arkadaşlar. Yani önemli noktamız 45.800 civarlarındaydı sanırım. 45.600 civarından 45.500 dolar civarlarına, 450 dolar civarına çektim. Çok bir değişiklik yok yani. Ek olarak hemen şöyle bir al sat sinyaline bakacağım. Bizlere bakalım neler söylemiş. Şu noktada al sinyali verdikten sonra işte bu konuda önemli bir nokta. Şu an bizleri %4'e zarara sokmuş. Neden? Çünkü bir önceki Bitcoin videomda da söyledim. Hatta birçok analiz videomda da söyledim. İçinde olduğumuz piyasada arkadaşlar şu an trend indikatörlerine bakılmaz. Hiçbir şekilde önermiyorum. Hiçbir şekilde trend indikatörlerine bakılmasını önermiyorum arkadaşlar. Yani Ichimoku bulutu, işte Ichimoku biraz, biraz daha farklı ama işte süper trend olsun, bu tarz indikatörler olsun bakılmasına önermiyorum. Zaten hani bizim yaptığımız ayarlara geçtiğimizde aslında kâra sokmuş bizi ama default ayarlarda kullanılan bir yatırımcı şu an zararda arkadaşlar, 14 uzunlukta. Hani zararda. O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Ben sadece bir şey daha bakacağım. Burada Ichimoku'ya bakmak istiyorum arkadaşlar 4 saatlik grafikte. Zaten aslında bekleyeceğim şey ortada fakat bulut kırmızı yaktı mı diye bakacağım. Yakmamış. Burada şimdi şöyle bir şey var. Hemen şöyle stil ayarlamalarını yaptıktan sonra sizlere minimal bir anlatım gerçekleştireceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar Ichimoku bulutu şu şekilde yorumlanıyor. Olumlu senaryoda bulutun yeşil yakması, buradaki mavi çizginin buradaki bordo çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesi bu noktada olduğu gibi ve gecikme aralığının tam olarak bu noktada olduğu gibi mumların üzerine çıkması olacak arkadaşlar. Fakat maalesef istemediğimiz iki durum, istediğimiz bir durum gerçekleşmiş durumda şu an ve arkadaşlar ek olarak bulutun ağzı maalesef kapanıyor. Bu da düşüş devam edecektir demek açıkçası. Ichimoku bulutu adına konuşuyorum.
Bugünlük Bitcoin videomuz bu kadardı. Videonun sonuna kadar izlediyseniz, videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne kadar uzun süre izlemeniz o kadar önemli benim için. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi sizlere VIP üyelik tanıtımı yapacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımızda kripto paralarla ilgili sohbet ortamımız var arkadaşlar. Aynı zamanda bu sohbet ortamımızda hem benimle hem de diğer moderatörlerimizle, diğer analistlerimizle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili aklınıza ne geliyorsa formasyonlar, indikatörler, işte göstergeler, birim incelemeleri, piyasa hakkında ne geliyorsa aklınıza bizlere sorabiliyorsunuz. Bizler de gerek videolu, gerek resimli, gerek yazılı bir şekilde sizlerin sorularını cevaplıyoruz. Aynı zamanda Discord kanalımızda bir VIP üyelik sistemi var arkadaşlar. VIP üyelik sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeye hedefleyen bir üyelik sistemi ve bunu da en az sayıda işlem açtırarak yapıyoruz. Böylece işlemlerinizden kesilen komisyonlardan da kar etmiş oluyorsunuz. Yani az işlem az komisyon ücreti demek. Bu yüzden az işlem açtırarak sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeyi hedefliyoruz. Detaylı bilgiyi videoyu durdurup ekrandaki yazıyı okuyarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da direkt olarak VIP analiz kanalını göstereyim sizlere şöyle. Yaptığımız karlar, bunların birçoğu spot, birkaç tane marjinde var arkadaşlar. Hatta direkt olarak ek olarak sizlere şunu söyleyeyim. Premium üye kripto sohbet kanalında Mana 3.186 alım gerçekleştirilebilir dedim. Saat dün 19.38'de 17 Aralık saat 18 Aralık saat 4'te Mana'dan ne kadar kar ettiğimize bakın. Sadece buna bakmanız bile yeter arkadaşlar. Dediğim gibi çok çok makul bir fiyata çok yüksek karlar elde edebileceğiniz işlemlere ve daha bunun gibi birçok ayrıcalıklara erişim sağlayabileceğiniz bir üyelik sistemi arkadaşlar. Discord tanıtımımıza bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.